Merhabalar dostlar, arkadaşlar 19 Şubat 2026 arkadaşlar Beste halka arzımızda durumlar nedir ne değildir hemen şöyle bakalım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar son fiyatı 28 lira 60 kuruş, %94,56'lık bir getirisi sağlanmış gibi gözüküyor arkadaşlar buradan baktığımız zaman. Şimdi hisseye de şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, hatta şurayı biraz değiştireyim arkadaşlar. Şuraya 1 milyon 620 formatı biraz farklı, evet. Hatta o ne yapıyor lan? Dur. Ha, evet. Şimdi arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayımız dün 47 milyonda bugün 40 milyona düştü. Çok mu düştü arkadaşlar? Evet, biraz fazla düştü gibi gözüküyor ama neticede hala %10'un çok çok üzerinde arkadaşlar. Bu bizim için avantaj. Bak ne demiştik? %10'un altına düşerse sıkıntı olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gayet de güzel. 54 milyon 578 adet hissenin %10'undan yani 5 milyon lotun altına düş, hatta 5,5 milyon lotun altına düşmediği sürece sıkıntı şu aşamada gözükmüyor. Bunun için arkadaşlar toplam el değiştiren lot da %10'un üzerine çıkmadığı sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şunu söylemekte fayda var. Yarın büyük ihtimalle el değiştiren lot sayısı %10'un üzerine çıkacak arkadaşlar. Çünkü çok cüzi bir rakam kaldı gördüğümüz kadarıyla. Yani ne kadar, yaklaşık 100 bin lot gibi kaldı arkadaşlar. 150 bin lot gibi kaldı ki yarın büyük ihtimalle geçecektir. Hatta yarın %12, 13'leri 14'leri bile görme ihtimali var. Ama bu tavan olmayacak anlamına gelmiyor. Hala yarın tekrar tavan olma ihtimali kuvvetli. Yalnız bu gidişle arkadaşlar pazartesi tavanı bozma ihtimali fazla. Bakın şöyle anlatalım arkadaşlar. %10'un üzerine çıktığı zamanki yarın %50'nin altında tavan olma ihtimali karşımıza çıkacaktır. Haberiniz olsun. Hayırlısı bakalım. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bence yani kendi tahminim yarın tavan bozma ihtimali oldukça düşük. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.